Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir kış çayı tarifi paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Kış çayı diyorum çünkü özellikle gribal enfeksiyonlara ve soğuk algınlığa çok çok iyi geliyor. Ben sürekli kullanıyorum. Bu bitkinin daha önce videosunu sizlerle paylaşmıştım. Meyveleri de sağlığa çok çok faydalı. Buna murt meyvesi veya mersin meyvesi de, mersin ağacı da deniliyor. Meyvelerini de tüketebilirsiniz. Meyveleri de sağlığa çok faydalı ama özellikle yapraklarından bahsetmek istiyorum ben size. Çünkü yaprakları soğuk algınlığına ve öksürüğe çok çok iyi geliyor. Özellikle kuru öksürük aşamasında kullanarak öksürüğün bir, bir hemen balgama dönmesini ve atmanızı sağlıyor. Boğazı rahatlatıyor, bir ferahlık veriyor. Zaten lezzetinden, kokusundan da anlayabilirsiniz. Böyle mentol gibi bir kokusu var. Bu ağaç Akdeniz iklimine özgü bir ağaç arkadaşlar. Akdeniz ikliminin olduğu yerlerde yetişiyor. Yani bir tür bitki örtüsü diyebiliriz bu ağaca. Bakın yapraklarını daha önceden kırdım, hazırladım, yıkadım. Şöyle bir miktar yapraklarını alıp şöyle bir kabın içerisine demliğime koyuyorum. Yalnız çok fazla kullanmıyoruz arkadaşlar. Biraz böyle fazla koyduğunuzda buruk ve acı bir tadı var. Bir tutam kadar kullanabilirsiniz. Bunu yaş olduğu halde yapabileceğiniz gibi bu şekilde bakın ben kurutup hazırlayıp evde bulunduruyorum. Kokusu da inanın çok güzel. Böyle defne yaprağı nasıl böyle güzel bir ferah bir kokusu varsa bu da aynı şekilde. Yine bu yapraklarını ayrıca evinizde böyle güve girmemesi için nasıl ki lavantayı böyle paketlere koyarız, torbalara koyarız, böyle yatakların arasına veya evin içerisine koyarız güve girmemesi için. Bununla da aynı şeyi yapabilirsiniz. Defne yaprağı gibi, lavanta gibi bunun kokusu da çok güzel ve özellikle güve girmesine falan bu şekilde engel olabilirsiniz. Kokusu dediğim gibi çok güzel. Bunu kurutarak da bu çayı demleyebilirsiniz. Yaş haliyle bu şekilde de demleyebilirsiniz. Kaynatmıyoruz arkadaşlar, sadece demliyoruz. Bakın bu şekilde koydum. Daha sonra üzerine bir miktar su dolduruyorum. Bir müddet sonra bu şekilde kendi tadını veriyor. Çok kaynatmıyoruz. Kaynatırsak çünkü e, özellikle böyle acı bir tadı olduğu için biraz buruk ve acı bir tat veriyor. Sadece demliyorum ben. Kaynatmayı da düşünürseniz bir iki dakika kaynattıktan sonra içerisindeki yaprakları çıkarıp almanızı tavsiye ederim. Çünkü içinde kaldıkça acımsı bir tat veriyor. Ben genellikle sade olarak bunu yapmıyorum da içerisine ada çayı ekliyorum ve ıhlamur ekliyorum. Böylelikle hem böyle lezzet olarak daha güzel oluyor. Bunun lezzeti de çok güzel. Böyle Farklı bir aromatik bir tadı var aslında. Daha sağlıklı ve daha iyi güzel bir kış çayı yapabilmek için böyle içerisine bir tutam kadar ıhlamur ve bir tane de ada çayı ekliyorum. Böylelikle hem lezzetli oluyor hem de daha sağlıklı ve e, bağışıklık sistemini güçlendirici bir çay oluyor arkadaşlar. Çayı demledim arkadaşlar. dört beş dakika kadar demledim, beklettim. Şimdi içime hazır hale geldi artık. Soğuk algınlıklarında, üst solunum yolu enfeksiyonlarında özellikle kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Antiviral özelliğinden dolayı boğazı yumuşa-, yumuşatıyor, ferahlık veriyor. Sadece mersin yaprağını değil de e, ıhlamur, ada çayı, bazen ceviz, ceviz kabuğu karıştırıyorum ben. Bu şekilde bir karışım yaparak sürekli tüketebilirsiniz. Alışkanlık haline getirin arkadaşlar. Sadece e, siyah çay tüketmek yerine bu şekilde bitki çayı da tüketmeyi evinizde alışkanlık haline getirin. Ben kızıma sürekli bu şekilde bitki çayı alıştırdım. Sadece bitki çayı içiyor. Normal siyah çay hiç tüketmiyor. Ve gerçekten o kadar fayda sağlıyor ki inanın hastalık falan gelmiyor. Yani hastalıklarla falan uğraşmak zorunda kalmıyoruz. Özellikle okula giden çocuklarda sık sık soğuk algınlığı enfeksiyonları meydana geliyor maalesef. Bu şekilde bağışıklık sistemini güçlendirecek ve e, boğazının yumuşamasını sağladığı için enfeksiyonlardan da bu bitki çayları evle, evlatlarımızı da sizi de koruyacaktır. Sadece soğuk algınlığı olduğunda kullanmayın. Her zaman alışkanlık haline getirin. Evinizde böyle akşamları birer çay bardağı bitki çayınızı tüketin arkadaşlar. Kokusu inanılmaz güzel oldu. Karışım halinde yaparsanız içimi de her zaman rahat olur ve güzel bir lezzeti olur arkadaşlar. Biz sürekli evimizde tüketiyoruz. Sizlerin de bu bitkilerden faydalanmasını ve sağlığınıza fayda sağlayacak bu çayları tüketmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Ben şu an çok konuştuğum için hemen bu çayı tüketerek boğazımın yumuşamasını sağlayacağım. Siz de tüketmeyi unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.